Marmara'nın incisi Çınarcık, her mevsim ayrı güzelliğiyle sizi bekliyor. Ama Çınarcık, tatilinizden en çok keyfi almak için doğru zamanı seçmek çok önemli. Mayıs ve Haziran, Çınarcık'ın doğası uyanır, sahiller kalabalık değildir. Deniz yavaş yavaş ısınır. Yürüyüş yolları baharın taze havasıyla doludur. Sakinlik arayanlar için en güzel zaman Temmuz ve Ağustos. Çınarcık'ın plajları en hareketli günlerini yaşar. Deniz sıcaktır, sahil dolup taşar. Gündüz beachlerde, akşam ise sahil boyunca restoranlarda ve kafelerde renkli bir hayat vardır. Eğlence arayanların tercihi bu aylardır. Eylül ve Ekim. Çınarcık'ta yazın kalabalığı çekilir. Ama deniz hala sıcaktır. Sahilde huzurlu yürüyüşler, daha sakin plajlar ve uygun fiyatlar öne çıkar. Özellikle emekliler ve dinginlik arayanlar için en uygun dönemdir. Kasım'dan Nisan'a, kış aylarında Çınarcık bambaşka bir yüzünü gösterir. Denize girmek yerine sahil yürüyüşleri yapmak, balık restoranlarında dostlarla sohbet etmek, sakinliğin tadını çıkarmak için mükemmel bir zamandır. Kısacası, Çınarcık, tatilden ne beklediğinize göre her ay başka bir güzellik sunar. Sakinlik mi, eğlence mi, huzur mu? Doğru zamanı seçin, Çınarcık'ın keyfini doyasıya yaşayın.